Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz öğretim görevlisi Begüm Genç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ben öğretim görevlisi Begüm Genç. İstanbul Üniversitesi Fizik mezunuyum. Eğitimci bir aileden geldiğim için Yıldız Teknik Üniversitesi'nde de eğitim üzerine bir yüksek lisans yaptım tezli. Ama daha sonrasında biyofizik alanında, yani temel tıp bilimi olarak geçer. İnsanlarla fiziki olarak işlemlendirme kısmını gerçekleştiren bir bölümdür. Bu bölümde tekrardan bir yüksek lisans yaptım. Şu anda da Bilgi Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki bu ilgi nasıl başladı? Ailede de var dediniz. Nasıl oldu bu karar vermek?
Zaten aileden gelen bir eğitimci kimliğim her zaman vardı. Üniversitede dahi ders verme şeklinde devam ediyordum. Ama daha sonrasında daha çok böyle lise ve ortaokul çağlarında olmayan, daha böyle üniversitede araştırma yapabileceğim alanların daha ilgimi çektiğini fark ettim. Ve biyofizik alanı da bu noktada beni çok cezbetti açıkçası. Ve böylelikle ben de üniversiteye giriş için bu yüksek lisansımı da yaparak ilgi alanım daha doğrusu daha çok böyle hani eğitim üzerinden değil de araştırma üzerinden devam etmek istedi. Şu anda her ikisini de götürebiliyorum. Hem eğitim ayağındayım, hem araştırma ayağındayım. Hem de optisyenlik sektörü üzerinde de çalışmalar yapıyorum. Aynı zamanda optisyenlik mezuniyetim de var. Onu az önce söylemeyi unuttum. Şu anda göz sağlığı ve gözü koruyucu olan gözlüklerle alakalı hem eğitim vermekteyim hem de araştırmalar yapmaktayım.
Harika. Peki çalışmalarınız hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle şu anda optisyenlik programlarının koordinatörlerini yapıyorum Bilgi Üniversitesi'nde. Haricinde odamız var. Yeni o kuruldu. Optisyenler ve Gözlükçüler Odası ve Birliği kuruldu. Buradaki akademik olan işlemlerle alakalı çalışmaları yürütüyorum. Bakanlık, Sağlık Bakanlığı ile beraber çalışıyoruz. Birçok meslek grubunun şu anda mesleki tanımları yapılıyor. Bu mesleki tanımların yapıldığı komisyonda görev almaktayım. Aynı zamanda da işte çeşitli gözlük sektöründeki fuarlardaki akademik olan süreçlerin komisyonlarında bulunarak onları idare etmekteyim. Yani hem eğitim kısmındayım, hem biraz fuarlarla olayın sektörün içinde kalıyorum, hem de bakanlıklarla ya da diğer STK'larla beraber mesleğin ilerleyişi hakkında akademik anlamda yardımcı oluyorum.
Harika. Mavi ışık geçirmeyen gözlükler hakkında bilgi verir misiniz? Nedir?
Covid'den sonra herkesin için popüler olan, her türlü yerde satılabilen bir gözlük çeşidi aslında ama çok faydalı olduğunu söyleyemem. Doğru eğer kullanılmıyorsa. Mavi ışık normalde bizim vücudumuzdaki sirkadiyen ritmimizi çok etkileyen bir sistemdir aslında mavi ışığın bize gelmesi ve belli bir miktarda almamız gerekiyor. Ama özellikle güneş battıktan sonra kesinlikle mavi ışığa maruz kalmanız. Burada mavi ışık derken işte televizyondan gelen, ledlerden gelen ya da evde kullandığınız her ışıkta aslında mavi ışık vardır. Ve bunlar bizim aslında biyolojimizi bozuyorlar, hormonal sistemlerimizi bozuyorlar. Bizim mavi ışık engelleyici gözlükleri günün her saati değil ama mutlaka güneş battıktan sonra kullanmamız gerekiyor. Çünkü hepimiz artık evde televizyon izliyoruz, telefona bakıyoruz, işte ekranlardayız, hiçbir şey yoksa bile ışık açık. Oysa ki biz binlerce yıl boyunca buna hazırlıklı bir bünyede yaşamadık. Biz her zaman güneş battıktan sonra yeme işlemini bitirmiş ve uyuyan bir canlıydık. Bu son yüzyıldaki bu atak ne yazık ki şu anda vücudumuz bu teknolojiye ayak uyduramıyor, aynı hızda koşamıyorlar. Bu sebeple mavi ışıktan koruyan gözlükler önemli ama önemli olan kısım da güneş battıktan sonrası. Güneş battıktan sonra bu gözlükleri kullanırsanız gerçekten birçok otoimmün ve hormonal sorunlardan kurtulabilirsiniz. Ama gündüz kullanımı açısından çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de her yerden alınmaması gerekiyor. Çünkü her cam gerçekten mavi ışığı filtrelemiyor. Çok bu konuda bilinçsiziz. Herhangi bir internet sitesinden alınca korunabileceğimize inanıyoruz ama aslında korunmuyoruz. Hatta üstüne kendimize zarar veriyoruz. Bu konuda biraz bilinçsizce popüler kültür gibi Covid'den sonra ne yazık ki süreç hızlı bir şekilde ilerledi ama biraz daha bilinçlenmemiz gerekiyor.
Doktor kontrolünde mi alınmalı, nasıl olmalı?
Doktor kontrollerinde mutlaka zaten senede bir kez göz muayenesine gidilmesi gerekiyor. Ve eğer numaranız varsa numaralı camınızın üzerine kaplama şeklinde yapılması gerekiyor. Bunun haricinde numaranız yok ise göz yorgunluğunuz, göz batmanız ve hatta şu anda çok fazla olan otoimmün hastalıklarınız, birden fazla hastalığınız var ise bu noktada doktorunuzla danışarak kullanabilirsiniz. Ama hani normalde benim hiçbir sorunum yok, göz batmam yok, işte geceleri uykumda bir problem yok, hemen uyuyorum. Öyle bir durumdayken kullanmanıza gerek yok. Siz zaten daha o sınırları aşmamışsınız ama sınırları aşmış insanlar için mutlaka doktorlarıyla görüşerek yapmalarında fayda var.
Hı. Peki giyim mağazalarında satılan güneş gözlükleri var. Bunların alınması zararlı mı?
Güneş gözlükleri açıkçası satılmayan <laughs> yer yok şu anda. Her yerde var, pazarda, giyim mağazalarında. Ama gözünüze taktığınız bu ürün aslında tıbbi bir üründür. Tıbbi cihazlar yönetmeliğinde geçer. Güneş gözlükleri de koruyucu, kişisel koruyucu gözlük olarak geçiyor. Normalde bir iş yerinde herhangi bir malzemeden korumak için taktığınız baretten farklı bir şey değil bu gözlük. Koruyucu anlamda söylüyorum. Şimdi güneş gözlükleri ise aşırı ışıktan, özellikle ışık hassasiyeti olan insanlarda ışıktan korunmak için çok önemli.
Ama camın da kalitesi önemli. O tarz yerlerden aldığımız gözlüklerdeki camlar bizim 3 boyutlu görmemizde bir kere çeşitli algıda sorunlar yaşatıyor. Renklerde sorunlar yaşatıyor. Rengi doğru düzgün anlayamıyoruz. Kontrast kaybediyoruz. Yani hayatımızın rengini kaybediyoruz aslında. Ve işin kötüsü ultraviyole koruyuculukları olmuyor. Ultraviyole koruyuculuğu olmadığı halde uzun süre güneşte kaldığımızda ya da güneşe direkt baktığımızda retinada yanıklar, retina sorunları ortaya çıkıyor. Çünkü normalde bizim gözümüz normal bir pozisyondayken çok ışık geldiğinde pupilimiz, yani göz bebeğimiz kapanır, ışığı içeriye almak için engeller ve ultraviyoleden kendini korur. Ama biz önüne renkli bir cam koyarak onun açık kalmasını sağlıyoruz ve ekstra gelen ultraviyoleyi daha fazla içeri almasına sebep oluyoruz. Bu sebeple aslında bu tarz yerlerden ultraviyole koruyuculuğu olmayan, bunu kontrol edemeyeceğiniz yerlerden güneş gözlüğü almanız size fayda değil, hatta ekstra zarar. İlerleyen zamanlarda retinada işte oluşabilecek sıkıntılar arka yüzün arka kısmında, katarak, kataraktınızın çok daha erken oluşması gibi gibi birçok probleme sebebiyet verebilir. Bu yüzden biz optisyenlik müesseselerinden, yani gözlükçülerden gözlüklerin alınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü oralarda garanti belgeleri var. Zaten meslek olarak buna baktıkları için bütün o koruyucu sistemleri gösterebilecekleri ekipmanlar da var. Sorguladığınızda bir cevap da bulabilirsiniz. Ama bu bahsettiğiniz yerlerde ne yazık ki bunların hem cevapları yok hem de doğru gözlük yok.
Kesinlikle. Peki kimler bu mesleği iyi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Bir kere kesinlikle bir el mahareti var. Yani işin içerisinde bir ustalık durumu da söz konusu ve bir mühendislik bilgisi var. Bu gözlükle camın aslında buluşturulması çok basit gözükür ama çok milimetrik hesaplamalarla aslında doğru gözlüğü biz elde edebiliyoruz. Bu yüzden biraz böyle ince işlerle uğraşmayı seven kişiler olması gerekiyor. İnce motorları gelişmiş ya da bununla ilgili işte daha küçük ufak parçalarla çocukluğunda mesela legolar yapan kişiler gibi diye düşünebilirsiniz. Bu tarz işlerle uğraşabilecek sabırlı ve insan iletişimi açık olan kişiler olması gerekiyor. Çünkü biz hep normal düzeydeki hep benim gibi gözlük kullanan kişiler karşımızda var zannediyoruz ama çok spesifik hastalarımız da var. Dürbün gibi yapılardan gözlük ürettiğimiz var. Albino hastalar için özel yaptığımız var. Aslında çok derin bir meslek. Burada hastaların psikolojisinden de anlayabilecek bir kapasitesi olması gerekiyor kişinin.
İyi bir iletişim.
Sabrı olması gerekiyor. İletişim çok yüksek olması gerekiyor. Hastayı dinlemesi gerekiyor. Çünkü doktorların dinleyecek vakitleri yok. Bizlerin onları dinleyip anlamaları gerekiyor. Bu tarzda iletişim kurma, sağlık sektöründe olmak isteyen aslında insanların hepsi olabilirler. Kendi iş yerlerini açtıkları için de çok tercih ediliyor zaten. Şimdi hastanelere atamaları da var bu bölümün. Artık hastanelerde de göz doktorlarının yanında hastalarla ilgilenen kısımda olacaklar. Bu yüzden gençlerimiz için aslında açık, ucu açık bir meslek.
Ne güzel. Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Açıkçası gözümüz hayata açılan kapılarımız ve onları gerçekten çok iyi korumamız gerekiyor. Biz onları çok hoyratça kullanıyoruz. Sulandığında ya da herhangi bir sorun olduğunda senede bir kez göz doktoruna lütfen gidin ve aldığınız ürünün kalitesini, garantisini mutlaka kontrol edin. Çünkü gözünüzü kaybederseniz bir daha geri gelmeyecek bir sistem.
Çok önemli bir mesajdı. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun değerli hocam. Bugünkü konuğumuz öğretim görevlisi Begüm Genç'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.